Hocam bir tanıdığım uyuşturucu kullanıyor. Onu bırak, bıraktıracak çare var mı? Var. Ormus Gold beyni temizliyor. Ağır metal kimyasallarına. Sarı kantaron beyindeki serotonin, noradrenalin, dopamin, glutamat, melatonin, prolin gibi hormonların salgılamasını artırıyor. Düzene sokuyor hormonları. Piknogenel kan dolaşımını düzenliyor. Klorella toksik maddeyi emiyor. Glutatyon toksik maddeyi emiyor. Özel bir set gerekir. Özel bir set gerekir. Tedavi ederiz, sorun değil. Ormus Gold'u kullanan binlerce kişi sigarayı bıraktı. Tiksindiriyor. D N A'yı tamir ettiği hücreyi yenilediği için. Bakabilirsiniz. Yüzlerce yorum var.